Güne denizle uyan, hayat
Değerli takipçilerim, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlere Balıkesir Edremit Altınoluk tarafında
Bak bu
denize gerçekten çok yakın ve gerçekten çok güzel bir müstakil villanın çekimlerini yapacağım. Değerli takipçilerim, arsamız 490 metre, pardon 470 metre, 4+1 tamamen müstakil ve şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel, kullanışlı bir alanı var. Hemen zaten ön tarafı da yeşil alan. Kocaman şöyle bir bahçe var gibi duruyor. Şöyle baktığınız zaman. Zaten bahçesi büyük ama ekstradan da oraya kaptığı zaman bahçe alanı bayağı bir büyük diyebilirim. Evet değerli takipçilerim, değerli izleyenlerim, bakın şöyle bir havuzumuz var. Havuzumuz tertemiz, güzel yapılmış. Şuradan çok güzel merdivenler yapmışlar. Bakın havuza girmek için şöyle görüyorsunuz. Harika bir merdiven yapmışlar. Havuza girmesi de çıkması da çok güzel. Bakın hemen deniz dibimizde. Yani 50 metre ya vardır ya yoktur deniz. Gayet güzel. Şöyle bakın. Her tarafını ahşaplarla kaplamışlar. Görüyorsunuz. Burada ayrı bir yaşam alanı yapmışlar. Şu şekilde yeşil alanı görüyorsunuz. Şöyle bakın. Şu alanın güzelliğine bakın. Bakın şurası komple buraya ait. Buradan sonrası da yeşil alan olarak kalmış. Ama tamamen bahçe buraya aitmiş gibi gözüküyor. Ve genel görüntüsü de villanın bu şekilde. Bakın havuzumuz burada. Böyle güzel bir bahçemiz var. Toplamda 470 metre arsa içerisinde iki kattan oluşan 4+1 güzel bir villa. Değerli takipçilerim, fiyat bilgisini özellikle vurguluyorum. Her videonun alt tarafında Emlakjet'in ilanları var. Yani linkimiz var. Linkini bırakıyorum. Fiyat bilgilerine oradan ulaşabilirsiniz. Özellikle fiyat bilgisi değiştiği zaman videonun içerisinde fiyat bilgisini değiştiremiyoruz. Bu nedenle bütün hepsi o aşağıda ilana tıkladığınız anda fiyatını ve diğer tüm özelliklerini görebilirsiniz. Şimdi değerli takipçilerimiz bakın burası araç park yerimiz. Şöyle çok rahat bir şekilde iki araç buraya girebilir. Ve bu alanın üstü kapatılmış vaziyette. Bakın şöyle devam ediyorum. Arkaya doğru. Şu şekilde Şimdi bakın burada çok güzel bir alanımız var ve bu alanın üstü kapatılmış. Çok rahat şekilde buraya iki aracı sığdırırsınız. Bir, iki, belki üç tane de sığdırırsınız ki bunun ön tarafında yine iki araçlık ayrıyetten bir araç giriş yeri var. Şimdi baktığınız zaman villamızın ana girişi burası. Şöyle yavaş yavaş içeriye doğru bir girelim. Bakın içeriye girdiğimizde ne kadar ferah ve aydınlık olduğunu kendiniz görebiliyorsunuz. Evet, binamızın girişi burası. Girişte hemen 4 kapaklı bir vestiyerimiz var. Yine üst taraflarda dolap yapılmış. Yine burada yüz tanıma sistemiyle yapılmış şifreli bir kapı sistemimiz var. Şöyle kapıyı kapatalım. Evet, kapıyı kapattığınız zaman tek bir kolla bakın şu şekilde kapıyı kilitleyip açabiliyoruz. Tekrar, evet, görüntülü konuşma sistemlerine kadar hepsi yapılmış. Şimdi içeriye girdiğimizde bakın geniş bir alan bizi karşıladı. Buradan salona geçelim. Evet, salonumuz burası. Ayrı mutfak bir salon yapılmış. Gayet kullanışlı bir salonumuz var. Şöyle gördüğünüz gibi yine TV ünitesi için bir alan yapılmış. Klimaları bırakılmış.
Kaz Dağları'nın yeli sarar her yanı. Ege'nin mavisi parlar sabahı. Akçay Cemre emlakla başlar yeni hayat.
Burası mutfağımız. Ayrı mutfak.
Huzurla kurulur hayat.
Hem salondan hem de mutfaktan bahçeye çıkabiliyoruz.
Var doğayla iç içe yaşamak tam karar.
Tavanlarda led ve spot sistemleri yapılmış. Bakın burası düz ayak zaten. Direkt buradan çok rahat bir şekilde bahçeye çıkabiliyorsunuz. Ve dolaplarımız da yeteri kadar yapılmış. Şu şekilde aydınlatmalarımız. Ankastre fırınları takım olarak takılmış.
Gibi denize inen sokaklar rüya gibi. Oksijenle dolar her nefesi.
Şöyle bakın.
Akçay Cemre Emlak sunar tam yerini.
Havuzumuz burada.
Satılık villalar, yazlıklar.
Yine bahçede güzel bir yaşam alanı var.
İçeriye doğru girelim. Şöyle burada bir odamız var. Yine her odada bir klima var. Devam edelim. Bakın buradaki merdivenlerimiz bu şekilde ledlerle döşenmiş. Burada bir banyomuz var. Duş alanımız burası. Şu şekilde. Şimdi bunun alt katında bir bodrumumuz var. O bodruma en son giriş yapıp size göstereceğim. Burada boydan boya bir cam bırakılmış. Şimdi üst kata çıktık. Şöyle arkamızı bir dönelim. Bakın şöyle baktığınız zaman boydan boya bir cam var. Her taraf tertemiz. Burada bir banyomuz var. Burada bir yatak odamız var. Yine yatak odasından deniz manzarasını görüyorsunuz. Bakın şöyle yaklaştırayım. Denizin yakınlığını bir görün. Denize çok yakın konumda bir manzaramız var. Şuradan baktığınızda şu şekilde bakın havuzumuz, yine şu alanımız tamamen kapatılmış. Bakın denizde şu an şöyle göstereyim. Deniz bakın bu kadar yakın. Görüyor musunuz? Burada bahçemiz, şöyle büyük güzel bir balkonumuz var. Üst katta toplamda 3 tane yatak odası var. 2 tane de banyomuz var. Bakın diğer yatak odası burası. Her yatak odasından denizi görebiliyorsunuz. Tavan yüksekliği normal yüksekliğe göre daha fazla. Burada her odada merkezi uydu sistemleri yapılmış. Burası ana yatak odası. Ana yatak odasının içerisinde bir giyinme alanımız var. Şu şekilde. Yine yan tarafımızda bir ebeveyn banyosu var.
Şöyle ışığımızı da açalım. Bakın burada büyük bir yatak odamız var. Ana yatak odası burası. İçerisinde ebeveyn banyosu, giyinme odası hepsi bulunmakta. Şöyle baktığınız zaman buradan da balkona çıkıyoruz. Bakın demin aşağıda size söylemek istediğim olay şu. Bahçemiz buradan itibaren bakın şu şekilde bir. Burası da tamamen şu yeşil alanda tamamen şöyle gördüğünüz gibi yeşil alan olarak bırakılmış ve etrafınızda kimse yok. Çok rahat edebileceğiniz bir alan burası diyebilirim. Evet değerli takipçilerim, değerli izleyenlerim, bir video çekiminin daha sonuna geldik. Bizlere ulaşmak isterseniz yurt dışından özellikle arayanlar WhatsApp ve Telegram üzerinden bizlere ulaşabilirler. Hemen bakın şu üst taraftan numaramız olacak. Oradan bizlere çok rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yeni videomuzda, yeni şarkımızda sizi baş başa bırakıyorum.
Güne denizle uyan, hayat burada başlar. Akçay Cemre Emlak güvenle başlar. Yatırımda fırsat, bak bu işte başka. Hayalin gerçeğe dönüşür yavaşça. Satılık daireler, villalar da hazır. Bu ayın fırsatı kaçmadan yakalansın. Aradığın ev belki de buradadır. Akçay Cemre Emlak'la gönlün ferahlasın. Doğru yatırımla atılır imzalar. Her köşede kalite, iç huzuru çağır. Yüzme havuzu, teras, ferah odalar. Yatırım değil bu, tam bir armağan. Satılık daireler, villalar da hazır. Bu ayın fırsatı kaçmadan yakalansın. Aradığın ev belki de buradadır. Akçay Cemre Emlak'la gönlün ferahlasın.